Başkan, değerli milletvekilleri, tekrar hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, Türkiye Barolar Birliği'nin bütün toplantılarında ve başkanlar toplantısında tutanaklar tutulur. Tümünde tutulur. O tutanaklar hepsi ortada. Orada İstanbul Barosu Başkanı ile Diyarbakır Barosu Başkanı ve Yozgat Barosu Başkanı neredeyse aynı sürede konuşurlar. Hepsi ortada. Bizim tarihimiz de ortada. Burada konuşan arkadaşlarımızın tarihi de ortada. Ben çok somut şeyler söylüyorum. Çok somut. Geldiğiniz noktayı tarif ediyorum. Bakın, geldiğiniz noktayı tarif ediyorum. Nasıl, nereden geldiniz ve nasıl derin devletin iktidarı oldunuz, bunu tarif etmeye çalışıyorum. Ve somut örnekler veriyorum. Bakın, derin devletin iktidarı oldunuz. En ağır, en ağır bakın. En ağır, evet. Olur mu? Ben görüşlerimi söylüyorum. Gelirsin burada cevap versin. Gelirsin burada cevap versin. Bakın bu operasyon da, bu barolar operasyonu da, bu barolar operasyonu da derin devlet operasyonudur. Bir derin devletin aygıtı haline dönüştünüz. Zorla kaybetmelere bakın. Bakın, zorla kaybetmelere bakın. Ağır insan hakları ihlallerine bakın. Sistematik işkencelere bakın. Ben sizlere somut söylüyorum. Bakın, benim yazdığım gerekçeleri, bizim yazdığımız gerekçeleri biz sizlere gönderdik. 27 Nisan ortada. Hangi, bakın bakın 27 Nisan'da, evet yüzde söylüyorum. 27 Nisan'da, 27 Nisan'da neredeydiniz? Sonra ne yaptınız? Dolmabahçe'de, bakın Dolmabahçe'de kol kola girdiniz. O zaman barolarınız yok muydu? O zaman barolarınız yok muydu? Sizlere soruyorum. O zaman barolarınız yok muydu? Sonra kol kola girdiniz. Aynı derin devletin yürütücüsü hale geldiniz. Şu anda iktidar değilsiniz. Derin devletin hükümetisiniz. Tutanaklar ortada. Herkese tek tek de konuşuruz. Her ortamda konuşuruz. Teşekkür ediyorum.
Özlem Hanım buyurun. Şöyle buyurun Özlem Hanım.